Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün bir meyveli kek düşündüm arkadaşlar. 3 yumurtamı kırdım. Gördüğünüz gibi çırpıyorum. Meyveli bir kek olacak. Malzemelerimiz şekerimiz, sütümüz, unumuz, kabartma tozumuz, meyvemiz var. Elma ve şeftali. Nektari diyoruz ona da. Nektari kullanacağım. Mikserim var arkadaşlar ama böyle pratik oluyor. Ben çırpıyorum 2 dakikaya. Şimdi buna toz şekerimi ilave edeyim. Burada arkadaşlar 1,5 su bardağı toz şekerim var. Çırpıyorum. Yumurtam 3 tane. Sarısı beyazı beraber. Mis gibi kek kokacak evimiz. Allah herkese versin. Evet, böyle çırpıyoruz. Pratik. Evet, güzelce çırptım yumurtamı, şekerimi. Böyle bir su bardağı, normal bir su bardağımız. Sütümüzü ilave edelim. Bir çay bardağıyla sıvı yağım var. Biraz çırpalım bu sıvıları. Evet. Şimdi unumuzu, hamur kabartma tozumuzu, vanilyamızı ekleyelim. Evet. Unumuz 2,5 su bardağı. Ben kabartma tozumu da böyle una ilave edeceğim arkadaşlar. Vanilyamı da ilave ediyorum. Bu şekilde de olur. Ben böyle de kullanıyorum. Güzelce bunu da ilave edelim. Dediğim gibi 2,5 su bardağı un var. Sıvı olursa artırabilirsiniz. Unu ilave edebilirsiniz. Bakalım 2,5 su bardağı yetecek mi? Ben yeter diye tahmin ediyorum.
Evet, iyice çırptıktan sonra malzemelerimizi ben böyle tepsimi yağlıyorum arkadaşlar. Kare bir borcamım var. Yağladım. Bunu güzelce yağladıktan sonra bir de şimdi elimde şu cevizler var arkadaşlar. Şu şekilde irili irili kırıp öyle ilave edeceğim. Cevizlerimi iri iri böyle kırarak ilave ettim. Böyle ağza gelsin, böyle dişimize gelsin istiyorum. Çok lezzetli bir kek ortaya çıkacak. Dökmeye başlayalım. Biraz tabii akışkan çok güzel oluyor. Çok da böyle kalın olmasın keklerimiz. Bu kıvam çok iyi. Fındığınız varsa arkadaşlar fındık da koyabilirsiniz. Benim ceviz, biz cevizi seviyoruz. Bir de elimin altında ceviz vardı.